Kuralsız Mutfak'tan herkese selamlar. Bugün ananaslı havuçlu kek yaptım. Bunu paylaşmak istiyorum sizlerle. 1,5 bardak un, bardak ölçüm 200 ml, 3 yemek kaşığı şeker, yarım çay bardağı zeytinyağı. İsterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. 2 adet yumurta, 200 gram ananas küçük küçük doğranmış, temizlenmiş, 1 orta boy havuç, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı dolusu kabartma tozu, 1 çay kaşığı silme karbonat kullandım. Ananasları ben temizleyip doğramıştım. Küçük küçük havucu da rendeliyorum yanına. Çırpma kabımıza yumurtaları kıralım. Şeker de kattım üzerine. Bir mikser yardımıyla köpük köpük olup rengi açılana kadar çırpıyoruz. Bunu mutlaka yapalım. Hem kekimizin güzel kabarmasını sağlar hem de kekimiz yumurta kokmaz. Bunu unutmayalım. Yağ da ilave ettim içine. Artık spatula ile devam edeceğim işleme. Birkaç tur karıştırıyorum yağı da. Üzerine unu katacağım. Unu mutlaka eleyin. Kekin güzel kabarması açısından bu önemli bir ayrıntı. Kabartma tozu ve karbonatı da kattım. Tarçın da katacağım üzerine. Bütün kuru malzemeleri eliyorum. Kekimizin köpüğünü söndürmeden yumurtaların alttan üste çevirerek karıştıralım. Bunu unutmayalım. Bütün unu kattım. Koyu bir kek kıvamı olacak. Bu sizi korkutmasın. Çünkü kullandığımız meyvelerin suyunu da düşünelim. Onlar suyunu salacak çünkü çok cıvık da olsun istemiyoruz kekimiz. Meyveler de kattım. Onu da karıştırıyorum her yerine dağılana kadar. Bütün hamurla bütünleşsin, buluşsun, katları açılsın istiyorum. Evet, şu anda gördünüz, karıştırdıkça meyveler de suyunu salıyor. Ben bir yemek kaşığı dolu değil de böyle Yarıdan biraz fazla olacak şekilde daha un koydum ben. Çok sıvı olsun istemedim. Bu kıvamda olacak. Yaparken siz de bunu fark edersiniz mutlaka. Bir tatlı kaşığı kadar oda ısısına gelmiş tereyağla kalıbı yağlıyorum. İsterseniz margarinle de yağlayabilirsiniz. Bu işlemi mutlaka yapmamız lazım. Her yerini iyice yağlayalım ki kekimiz meyveli olduğu için meyvenin şekerleri kalıbımıza çok çabuk tutabilir. Keki kalıba boşaltıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde yayalım, hafif hafif sallayarak. Kekin kabarcıklarını söndürmeden sallayalım. Evet, kekimiz hazır. Önceden ısınmış 170 derece fırında 25 dakikada pişti benim kekim. Söylüyorum her zaman fırınımızı iyi tanıyalım, dakikaya takılı kalmayalım diye pişmiş kürdan testini yapalım birlikte. Temiz çıktı. Kekimiz hazır. Biz üstünün kremasını hazırlayalım. 60 gram labne peyniri, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı da ananas suyu. Ananası temizleyince tabağa akan suyundan aldım ben onu. O şekilde yapabilirsiniz. Şekeri uygun bir kaseye aldım. Üzerine labne peynirini alacağım. Vanilya da kattım. Karıştırıyorum kaşık yardımıyla. Ananas suyunu da kattım. Evet, iyice karıştıralım. Bu arada buraya kadar izlemişseniz beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yağını da kattım. Tereyağı oda ısısında olacaktı. Bir mikser yardımıyla şimdi homojen oluncaya kadar çırpacağım bu karışımı.
Evet, kekimizin kreması hazır. Kekin muhakkak iyice soğumuş olması lazım. Bunu unutmayalım. Evet, çıkardım. Kekin üzerine boşaltıyorum şimdi kremayı. Her yerine gelecek şekilde üzerine yayacağız. Evet. Ananas parçalarıyla süsleyelim. Tabii ki burada istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İsterseniz fındık, fıstık, cevizle de süsleyebilirsiniz üzerine. Evet. Kekimiz hazır. İsterseniz birlikte bir de test edelim. Bir dilim keseyim ben. Evet. Kekin iç dokusunu da görelim beraber. Evet. Çok güzel görünmüyor mu? Çok iştah açıcı değil mi? Gerçekten nefis oldu. Yapacaklar şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yayınımızın devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.